Merhaba arkadaşlar, Tevegsmers kanalına hoş geldiniz. Ben Kenan. Sizler için seçmiş olduğum Sherlock Holmes serisinin ikinci kitabıyla karşınızdayım dostlar. Kayıp Hikayenin İzinde Dörtlerin İmzası. Başlıyorum. Birinci bölüm. Akıl Yürütme Bilimi. Sherlock Holmes şöminenin üstünden şişesini aldı. Bir kenarda duran maroken keseden de şırıngayı çıkardı. Uzun, beyaz ve kemikli parmaklarıyla iğneyi hazırladıktan sonra gömleğinin düğmesini çözüp sol kolunu açtı. Bileğinden dirseğine kadar sayısız iğneyle delik deşik olmuş koluna bakıp bir süre düşüncelere daldı. Nihayet iğneyi saplayıp içindekileri damara boşalttıktan sonra kadife koltuğuna gömülüp memnuniyet içinde uzunca bir iç geçirdi. Bu gösteriye aylardır günde üç kere tanık oluyordum ama hala kabullenebilmiş değildim. Tersine böyle bir şeye seyirci kalmaktan günden güne daha çok iğreniyor, geceleri yalnız kaldığımdaysa buna engel olmaya çalışmadığım için vicdanımla boğuşup duruyordum. Her seferinde tepesinde dikilip bunu görmeye daha fazla dayanamayacağımı bütün açık yürekliliğimle ilan edeceğime dair kendi kendime yeminler etsem de dostumun o seri kanlı, kayıtsız halleri karşısında dilim tutuluyor, ettiğim bütün yeminleri unutuyordum. Onun inanılmaz güçleri, çevresine hakim tavırları ve birlikte yaşadığımız pek çok olayda gösterdiği büyük yetenekleriydi benim bunca zamandır ürküp bir köşeye çekilmeme neden olan. Ancak o akşam üzeri ya öğlen yemeğinde Burgunyo şarabını fazla kaçırdığımdan ya da içine düştüğü bu durumu kafamda evirip çevirmekten yorgun düşmüş olacağım ki birdenbire bunu daha fazla katlanamayacağımı hissettim. Bugünkü ne diye soruverdim. Morfin mi, kokain mi? Kucağında duran kara kaplı kitaptan gözlerini yavaşça kaldırıp kokain dedi. Yüzde yedilik bir solüsyon. Sen de denemek ister misin? Tabii ki hayır diye karşılık verdim tersleyerek. Afganistan macerasının yükünü üstümden atamadım hala. Şansımı fazla zorlamak istemem. Ciddiyetim karşısında gülümsedi. Haklı olabilirsin Watson dedi sonra. İnsanın üzerinde fiziksel olarak kötü bir etki bırakıyor sanırım. Ancak zihni öyle üstün bir şekilde berraklaştırıp hareketlendiriyor ki diğer yan etkilerini görmezden gelebiliyorsun. Ama bir düşün diye atıldım hiç taviz vermeden. Bir de senden götürdüklerini hesap et. Beynin dediğin gibi uyarılıp harekete geçiyor olabilir. Ama yine de doku değişimini inanılmaz bir şekilde hızlandırdığı için arkasında kalıcı bir kusur bırakabilecek kadar tehlikeli ve patolojik bir süreç bu. Sonrasında kendini nasıl kötü hissettiğini unutuyor musun yoksa?
Bütün bunlara değmeyeceği çok açık. Sana bahşedilmiş olan o büyük güçleri gelip geçici bir heves yüzünden kaybetmeyi nasıl göze alabilirsin? İstersen bütün bunları sadece bir arkadaş tavsiyesi olarak değil, görüşleri muhtelif çevrelerde kabul gören bir tıp adamının ciddi bir uyarısı olarak da görebilirsin. Söylediklerimden hiç etkilenmemiş gibiydi. Aksine parmak uçlarını birleştirdi, dirseklerini koltuğa dayadı ve yeni bir sohbet konusu açıldığı için sevinen geveze biri gibi keyifle arkasına yaslandı. Benim zihnim diye söze girdi. Tembelliğe gelemiyor. Bana problem vereceksin, iş vereceksin, en çözülmeyecek şifreleri, en çetrefilli bilmeceleri vereceksin ki nefes aldığımı hissedebileyim. Ancak o zaman her türlü yapay uyarıcıyı elimin tersiyle bir kenara itebilirim. Varoluşun sıkıcı rutininden tiksiniyorum. İstiyorum ki aklım hep yükseklerde dolaşsın. Sadece bana ait olan bu mesleği de bu yüzden seçtim. Daha doğrusu onu oluşturan da benim. Dünya üzerindeki tek mensubu da. Dünyanın tek sivil dedektifiyim mi demek istiyorsun, dedim kaşlarımı kaldırarak. Tek sivil danışman ve dedektifi diye karşılık verdi. Ben dedektiflikte en son ve en üst makamım. Gregson, Lestrade ya da Athelney Jones gibi adamlar bir işin içinden çıkamadıklarında, ki genelde böyle oluyor, meselelerini benim önüme getirirler. Ben de bir uzman olarak bütün verileri inceler, son fikrimi belirtirim. Böyle vakalarda benden söz edilmez. Gazetelerde ismim görünmez. Zaten benim için en büyük ödül işin kendisidir. Bana özgü güçleri kullanabileceğim bir meydan bulmanın zevkidir. Jefferson Hope vakasındaki çalışma yöntemlerime sen de tanık oldun. Oldum gerçekten dedim içtenlikle. Hayatımda hiçbir şey beni o kadar şaşırtmamıştır. Hatta gördüklerimi Kızıl Dosya adı altında kaleme bile döktüm. Üzgünce başını salladı. Ben de bir göz attım ona dedi sonra. Açıkçası seni bu çalışmandan dolayı tebrik edemeyeceğim. Akıl yürütme mutlak bir bilimdir ve aynı şekilde soğuk ve duygusuz bir şekilde ele alınmalıdır. Sense ona romantizm katmaya çalışmışsın. Bu yaptığın Öklit'in beşinci önermesini bir aşk hikayesine ya da ne bileyim saraydan kız kaçırma tarzında bir gönül macerasına benzetmeye çalışmaktan farksız. Ama hikayede romantizm zaten vardı diye karşı çıktım. Gerçekleri çarpıtmış değilim yani. Ancak bazı gerçekler ya hepten göz ardı edilmeli ya da adil bir orantı prensibiyle ele alınmalıdır. O vakada bahse değecek tek nokta sonuçlardan sebeplere doğru tuhaf bir analiz yapılması gerektiğiydi.
Özellikle onun hoşuna gitsin diye tasarlanmış bir eserin bu şekilde eleştirilmesinden rahatsız olmuştum. Ayrıca itiraf etmeliyim ki çalışmamın her bir satırının sadece onun özel yeteneklerine ayrılmasını talep eden bir egoizme isyan etmiyor da değildim. Baker sokağında birlikte geçirdiğimiz yıllar içinde dostumun sessiz ve buyurgan kişiliğinin altında küçük bir miktar kendini beğenmişliğin de olduğunu gözlemleme şansım olmuştu. Başka hiçbir şey söylemeden oturup yaralı bacağımı ovuşturmaya koyuldum. Bir süre önce içinden bir Cezayir kurşunu geçen bacağım yürümeme engel olmasa da her dava değişiminde böyle için için sızlardı. Çalışmalarım son zamanlarda Amerika'ya kadar yayıldı dedi Holmes, yaban gülü kökünden yapılma piposunu doldururken. Geçen hafta belki sen tanırsın, son zamanlarda Fransız Emniyet Teşkilatı'nda epey bir göz önüne çıkan François Le Villard bana akıl danıştı. Adamda Keltlere özgü o hızlı sergi, sezgiler yerli yerinde ama sanatını daha üst seviyelere çıkarması için gerekli genel bilgiden yoksun. Önüme getirdiği vaka bir vasiyetname ile ilgiliydi ve ilgi çekici bazı unsurlar vardı. Ben ona benzer iki vakayı incelemesini önerdim. Biri bin sekiz yüz elli yedide Riga'da meydana gelmiş. Diğeri de bin sekiz yüz yetmiş birde Saint Louis'te. Onların sayesinde bir çözüme ulaşmayı başarmış. Bu sabah yardımlarımdan dolayı şükranlarını sunan bir mektup aldım. Sözlerini bitirdikten sonra kırış buruş halde bir mektup kağıdını bana doğru fırlattı. Enteresan, hiç egzajere etmeden ya da fantastik gibi. Hepsi de Fransız dedektifin tutkulu hayranlığını yansıtan sözcüklerle süslenmiş bir teşekkür mektubuydu bu. Bir çömez, üstadıyla nasıl konuşursa öyle yazmış, dedim. Ah evet, ona verdiğim desteği biraz fazla önemsiyor, dedi Sherlock Holmes umarsızca. Aslında kendi de yetenekli biri. İdeal bir dedektifin olmazsa olmaz üç temel özelliğinden ikisi var onda. Yani gözlem ve akıl yürütme yetenekleri. Tek eksiği bilgi. Ama o da zamanla oturur. Şu sıralar benim çalışmalarımı Fransızcaya çevirmekle meşgul. Çalışmalarım mı? Ah, bilmiyor muydun, diye atıldı gülerek. Evet, kaleme aldığım birkaç inceleme oldu. Ama hepsi de teknikle ilgili. Mesela birinin başlığı çeşitli tütün türlerinin küllerinin ayırt edilmesi üzerine. Onda yüz kırk çeşit puro, sigara ve pipo tütününün küllerini renkli çizimlerle kategorize etmiştim. Suç davalarında sık sık karşılaşılan ve bazen ipucu olarak büyük önem teşkil eden bir konudur. Şöyle düşün, bir cinayetin Hint sigarası içen biri tarafından işlendiğini tespit edebilirsen, seçeneklerini de epey bir daraltabilirsin. Eğitimli bir göz için bir Trichinopoly tütünüyle enfiye arasındaki fark, kabakla patates arasındaki fark kadar aşikardır.
Ayrıntılara karşı olağanüstü bir hassasiyetim var, dedim. Öneminin farkındayım da ondan. Bak mesela ayak izlerinin takibi üzerine bir çalışmamda da alçının kalıp çıkarılmasındaki işlevinden söz etmiştim. Ya da el şekillerinin adli soruşturmalardaki önemi üzerine bir çalışmamda dülgerlerin, denizcilerin, dizgicilerin, dokumacıların, kuyumcuların ellerinin taş baskılarına yer vermiştim. Bütün bunlar bilimsel çalışan bir dedektif için özellikle de sahipsiz cesetlerin bulunduğu ya da suçluların geçmişinin ortaya çıkarılması gereken durumlarda son derece pratik faydası olan meselelerdir. Ah, yoksa sıkıyor muyum seni? Tam tersine diye karşılık verdim samimiyetle. Bu konular özellikle seni iş başında seyrettiğimden beri benim de ilgimi çekmeye başladı. Ama benim aklım şuna takıldı. Az önce gözlem ve akıl yürütmeden bahsetmiştin ya, bu ikisi birbirleriyle bağlı değil midir? Pek sayılmaz diye cevap verdi Holmes, keyifli koltuğuna gömülüp piposundan mavi dumanlar tüttürürken. Örneğin gözlemlerim bana bu sabah Wigmore sokağındaki postaneye gitmiş olduğunu söylüyor. Akıl yürüttüğüm zaman ise oraya telgraf göndermeye gittiğini çıkarıyorum. Doğru diye atıldım heyecanla. İkisi de doğru hem de. Ama itiraf etmeliyim ki bunu nasıl bulduğunu anlayamadım. Sabah oraya gitmeye öyle birdenbire karar verdim ve bundan kimseye de söz etmedim. Aslında çok basit diye söze girerken benim şaşkınlığım karşısında neşelenmiş gibiydi. Hatta o kadar gülünç derecede basit ki açıklamaya bile değmez. Ama madem ki gözlem ve akıl yürütmenin sınırları üzerine konuşuyoruz, bunu bir örnek olarak kullanabiliriz. Şimdi gözlem bana ayakkabının üst kısmına yapışmış küçük, kırmızımsı bir leke olduğunu söylüyor. Geçenlerde Seymour Sokağı postanesinin hemen karşısındaki kaldırım taşlarını söküp yerine toprak atmışlardı. Öyle de kötü bir yerde duruyor ki oraya basmadan postaneye giremiyorsun. Atılan toprakta gördüğüm kadarıyla civarda başka hiçbir yerde bulunmayan kırmızımsı bir tür. Buraya kadarı gözlemdi. Tabii gerisi akıl yürütme. Peki, o zaman telgraf olayını nasıl çıkardın? E bütün sabah karşılıklı oturduğumuz için mektup yazmadığını biliyorum. Ayrıca masanın üzerindeki bir sürü pul ve posta kartına hiç el sürülmemiş olduğunu da görebiliyorum. O halde postaneye telgraf göndermekten başka bir işin için gitmiş olabilir misin? Diğer bütün etkenleri elediğinde kalan gerçeğin ta kendisidir. Bu örnekte öyle olduğu kesin diye karşılık verdim biraz düşündükten sonra. Ayrıca her şey senin dediğin gibi son derece basit görünüyor. Peki, şimdi bu teorilerini daha ciddi bir sınavdan geçirmeye kalksam münasebetsizlik etmiş olur muyum? Aksine diye cevap verdi. Beni ikinci bir doz kokainden kurtarmış olursun. Bana soracağın her türlü soruya keyifle dinlerim.
Hatırlarsan bir keresinde bir insanın gündelik hayatında kullandığı her türlü objenin üzerinde eğitimli birinin gözünden kolay kolay kaçmayacak izler bıraktığını söylemiştin. Şimdi yanımda yakın zamanda elime geçmiş olan bir cep saati var. Rica etsem buna bakarak eski sahibinin karakterini ya da alışkanlıklarını söyleyebilir misin bana? Saati ona uzatırken içimden kıs kıs gülüyordum. Çünkü bunun ara sıra takındığı o buyurgan havalarını söndürecek kadar zor, hatta imkansız bir sınav olduğuna emindim. Saati bir süre elinde tuttu. Kadranı dikkatle inceledi. Arkasını açıp işçiliğine baktı. Önce çıplak gözle giriştiği incelemesine daha sonra güçlü bir büyüteçle devam etti. Bense bütün bu süre boyunca yüzündeki o ciddi ifadeyi seyrederken gülmemek için kendimi zor tuttum. Nihayet incelemesini tamamladıktan sonra saatin kapağını kapatıp bana geri verdi. Üzerinde neredeyse hiç işaret yok dedi. Yakın zaman önce elden geçirilip temizlendiği için bana fazla bir ipucu kalmamış. Haklısın diye karşılık verdim. Bana göndermeden önce temizlemişler. İçimdense dostumu başarısızlığını örtmek için sığındığı uyduruk, temelsiz bahaneleri yüzünden ayıplıyordum. Temizlenmemiş bir saat olsa ne görecekti ki sanki? Evet, yeterince tatmin edici olmadı belki ama tamamen kör bir araştırma oldu da diyemem, dedi bir süre donuk gözlerle tavanı seyrettikten sonra. Senin sözlerini de dikkate alarak saatin ağabeyine ait olduğunu, ona da babandan kaldığını söyleyebilirim. Şüphesiz bunu arkadaki H, W harflerinden çıkarmışsındır. Aynen, W sizin soyadınızı getiriyor akla. Bu yaklaşık elli yıllık bir saat ve harfler de en az saat kadar eski. Demek ki saat bizden önceki nesle aitmiş. Böyle eşyalar genelde en büyük oğula kalır ve onların isimleri de çoğunlukla babalarıyla aynı olur. Yanlış hatırlamıyorsam baban öleli epey bir zaman olmuştu. Dolayısıyla uzun süredir ağabeyinin elindeymiş saat. Buraya kadar hepsi doğru dedim. Başka? Dağınık bir adammış. Hem de çok dağınık ve dikkatsiz. Kendisine iyi bir miras kalmış ama bu fırsatı iyi değerlendirememiş. Bir süre ara sıra eli bollaşmasına rağmen genelde yokluk içinde yaşamış ve son olarak kendini içkiye vermiş ve ölmüş. Görebildiğim bunlar. Oturduğum yerden fırlayıp odanın içinde gücenmiş bir halde dört dönmeye başladım. Bunu sana hiç yakıştıramadım Holmes, dedim bir süre sonra. Bu kadar alçalabildiğine inanamıyorum. Zavallı ağabeyimin geçmişini araştırmışsın. Sonra da tutmuş her şeyi saçma sapan bir yöntemle bulduğunu söylüyorsun. Bütün bunları eski bir cep saatinden okuduğuna inanmamı beklemiyorsun herhalde. Bu yaptığın hem büyük bir terbiyesizlik hem de düpedüz şarlatanlıktır. Sevgili doktor diye karşılık verdi Holmes kibarca. Senden özür diliyorum.
Meseleyi soyut bir problem olarak incelemeye kendimi öyle bir kaptırdım ki bunun senin için nasıl mahrem ve acı verici bir durum olduğunu düşünemedim. Ancak inan bana, saati görene kadar bir ağabeyin olduğundan haberim yoktu. Peki ama Tanrı aşkına bütün bunları nereden bildin? Her şey en ufak ayrıntısına kadar doğru. Tamamen şans. İşin içindeki olasılık oranının farkındaydım ama hepsinin bu kadar doğru olmasını ben de beklemiyordum. Sadece tahmin miydi yani? Hayır hayır. Ben hiçbir zaman tahmin yürütmem. Tahmin korkunç bir alışkanlıktır. İnsanın mantık melekesinden ağır tahribatlar yaratır. Düşüncelerimin nasıl sıralandığını ya da o büyük çıkarımların hangi küçük gözlemlerden kaynaklandığını bilmediğin için her şey sana çok garip geliyor. Örneğin ağabeyinin dikkatsizliği. Saatin kapağının alt kısmına baktığında iki noktadaki çentiklerin haricinde para gibi, anahtar gibi sert objelerle aynı cepte taşınmasından dolayı oluşmuş bir sürü kesik ve çiziyi de görebilirsin. Buradan da elli altın değerindeki bir saate bu şekilde davranan bir adamın ne kadar dikkatsiz biri olduğunu çıkartmak zor olmasa gerek. Ya da kendisine böyle değerli bir miras kalmış olan bir adamın başka açılardan da varlıklı biri olduğunu düşünmek çok da uçuk bir çıkarım olmazdı herhalde. Söylediklerini takip edebildiğimi belirtmek için başımı salladım. İngiltere'deki rehinciler aldıkları bir saatin fiş numarasını iğne ucuyla kapağın içine çizmeyi adet edinmiştir. Böylece numarayı kaybetmek ya da değiştirmek mümkün olmadığı için etiketlemekten çok bu yöntemi tercih ederler. Büyüteçle baktığımda kapağın içinde bunun gibi dört tane numara olduğunu gördüm. Birinci çıkarım ağabeyin bir ara yelkenleri suya indirmiş. İkinci çıkarım rehininin geri alabildiğine göre elinin bollaştığı zamanlar da olmuş. Son olarak rica etsem saatin arkasına anahtar deliğinin olduğu yere sen de bir bakabilir misin? Deliğin etrafındaki binlerce çiziyi görebiliyor musun? Demek ki anahtar bir türlü tutturulamıyormuş. İnsan ayık kafayla deliği böyle defalarca tutturamamış olabilir mi? Oysaki içkici adamların saatlerinde bu çiziklerden geçilmez. Akşamları saati kurayım derken o titrek elleriyle işte böyle bir sürü iz bırakırlar. Esrarengiz bir durum var mı şimdi? Bulutsuz bir gökyüzü gibi berrak her şey, diye cevap verdim. Sana haksızlık ettiğim için çok pişmanım. Bu muhteşem yeteneklerine güvenmem gerekirdi. Peki, şu sıralar elinde profesyonel bir iş var mı diye sorsam? Yok. Kokain de ondan ya. Ben beynimi çalıştırmadan yaşayamam. Onsuz geriye ne kalır ki?
Camdan dışarı bir bak. Böyle kasvetli, böyle faydasız bir dünya daha var mıdır? Bütün sokağı kaplayan, boz bulanık evleri yutan sarı sise bak. Bu kadar amansız ve güzellikten yoksun bir tek düzelik daha var mıdır? İnsanın kullanabileceği bir yeri olmadıkça yetenekleri varmış ya da yokmuş ne fark eder ki doktor? Suç sıradan, varoluş desen o da sıradan. Dünya bu sıradanlıkların üzerinde dönüyor. Tam dostumun bu tiradına karşılık vermeye hazırlanıyordum ki ev sahibimiz kapıyı bir kez tıklattı. Ardından elinde bir tepsi, tepsinin içinde bir kartvizitle odaya girdi. Genç bir bayan sizi soruyor efendim, dedi kadın. Bayan Mary Morstan, öyle mi, dedi Holmes kartviziti okuyarak. Hmm, bu ismi daha önce duymamıştım. Hanımefendiye söyleyin buyursunlar Bayan Hudson. Sen de bir yere gitme doktor. Kalman gerekebilir. Dostlar, Sherlock Holmes ilk bölümü bitirdim. Umarım dinlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. En güzel günler sizlerle olsun.